Lan!
Sende niye silah var lan, bende yok.
Fakirsin oğlum. Neredesin lan? Abi. Hesabı ne yaptın lan?
dört dört kullanamıyorum ki ben ya.
Kaya?
dört dört kullanamıyorum oğlum ben. Bok gibi silah bu ya.
Ya yine mi <laughs> arkamdan vuruyor ya?
Ne? Lap tup geliyor.
Allah Allah. Senin nerede olduğunu anlayamadım ki ben.
Amına koy. Kaya! Kaya!
Siktir git amına koyayım. Önce deagle atıyorsun sonra şey atıyorsun.
Ya karışık oğlum adam. Oyun vermiş silahına bak.
Ya git.
Nerede lan bu? Info please. Kesin bir yerde saklanıyor. Nine nine.
Nereden vurdun lan?
La çık çıkma amına, kendi başına çıkıyor. Aa! <laughs> Nasıl head? Oo.
Aa.
Diğer silahımın bolutları bitti ama. Öyle imha. Hello guys, what's up? <laughs> Hello. Ah! <laughs> Bu silah da bayağı iyiyim ben ya. <laughs> Kaya. <laughs> Çilingir. Hello guys.
Nereye gittin?
Paraladım, paraladım Elo'yu paramparça. <laughs>
Geldi.
Usul usul gelmiş, görüyorsun değil mi? Like a snake.
Come on, let's go. Quick sticks.
Bak bak bak. Lan.
Canı az
Elo'yu imha. Bizimki nerede? Ay.
Aa!
Aman koyayım.
Aa!
Gömmü parası ne?
Yedi. Kafaya yedi.
Look, it's simple.
Dedik abi.
All we gotta do is get the cash and get out.
Of, şunlarla vuramıyorum ya.
Not so bloody hard, is it?
Bak dağıtıyorsun o silahı.
Öyle mi? Hiç hasar almamışsın yuh ya.
Ay aman ha.
<laughs>
Kaya ne yapıyorsun oğlum?
Allah Allah.
Titretirim adamı, titretir.
Have a go, you mongrel dogs.
Kaya geliyor aman ha.
Ya o.
Lan neredesin?
Lila.
İşle be aman ha.
Kafaya yedi acayip.
Sesini mi?
Aman ha.
Aa!
<laughs> Yedin mi kızım? <laughs>
Hadi non-stop.
Aman akıyım. Açmış şeyi oraya.
Oğlum şu son videoyu izleyin Allah aşkına.
İzledim ya.
Son videona sokayım abi.
Ah be, nereye şu rampaya çıkıp sinir oldum ya.
Al oğlum. Orada orada. Lan geliyor. Oğlum senin kulaklık hiç ses vermiyor ya.
Ya.
<laughs> Bırakın da bize alak aman ha.
Leş gibi.
Hunter ilkte kaç canın var?
He?
Hepsi duruyor mu canlarının?
Yok durmuyor.
İyi bari vurmuş muyum? Kaç vurmuşum?
Ha, Eleonora öldü mü sen lan?
Öldüm ha.
Hello.
Bloody go.
Ha.
Ne oldu oğlum, hemen yapıştın ya.
Okay, here I go. <laughs> Gülü gülmeye dek gel. Hello kızı nerede? Neredesin? Oha.
Aa, bir dakika, silah nerede?
<laughs>
Oğlum bende silah yoktu.
Okay, I'm feeling a bit good about this one.
Nasıl yoktu, vardır.
Evet, hayır ben az önce silah aradım, yoktu.
Üf. Hello yamuldu.
E, A U P'den silaha geçmek istedim, yoktu yani.
Ah be. Fucking asshole ya.
Enayi gibi yedin.
Let's get in and get out, okay? No time for bloody dilly-dallying about.
Aradan, dereden, karadan, suradan.
Okay, and here we bloody go.
<laughs> Sensin değil mi lan çilingir? Canı da zaman ak.
Al.
Yes.
Oğlum.
Okay, here everybody go. Neredesiniz lan?
Öldürdün ya lan beni. Cehennemin dibindeyim.
Aha. Okay, here everybody go.
Huu,
Nerede?
Oradan oyna, gram oynamıyor ya adam,
nefret ediyorum.
Send them to the sick bay, shall we?
gram.
A W P'den nefret ediyorum ya.
Niye ya?
A W P'den nefret ediyorum ya. En sevmediğim silah ya.
Orada lan dikkat et.
Çilingir.
Aa.
<laughs>
<laughs> Hunter'da o kadar mutlu.
Yok, non-scope atıyorum ondan. Normal vursam.
He.
Nerede bu?
Bok lan scope amına.
Non-scope tabii.
Nokta koymuş ekrana.
Siktir git ya. M dört line amına.
Ha, siktir. Ya sen de ya vallahi Allah, o kadar videoya videoya yanlılık ettik.
Yo niye yapayım oğlum?
Her her yer <laughs> kaç defa vurdum seni amına. Ya ta Kaya?
Al. Al ölüyorum ben. Bahane söylüyor mu sana hiç?
Oğlum takıldım ya. Yalan mı söylüyorum amına?
Ya siktir git ya. Yalan söylüyorsun amına koyayım tabii.
Çık çık hello.
Vurmayacaksan çıkarım.
<laughs>
Allah. Ya defol.
Let's go.
Nasıl bir adamsın sen ya?
Hello, ne yapıyorsun? Niye tarıyorsun?
Kafana denk gelsin diye yani.
Ha, öyle gelir mi? Dürbün açacaksın.
Nasıl gelir? Dürbünlü zaten. <laughs> Dürbünlüydüm zaten.
Ya aynen böyle. <laughs> Crazy'nin düşüşünü izleyin arkadaşlar.
Let's move. Come on, hurry up.
Crazy çıldırmış vaziyette bana geliyor. Bak bak. Ele bak. <laughs> Öyle şif, şif attığını biliyordum ben. Hissederim.
Evet.
Ah!
Evet arkadaşlar Hunter'ın düşüşünü izleyin.
Hunter'ı
<laughs>
Come on, let's go.
Hunter yaşlandı artık.
Quick sticks.
Kaya? Sen miydin kızım o? <laughs> Neredesin? Elo. Elo.
Asıl sen neredesin?
Aa, aa!
Amına koyayım. <laughs> Ha siktir oradan amına koyayım.
Geldi amına.
Dua et bitmiş daha.
Öyle am
Anam ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Ya öyle amına. Ya amına.
Ne çok seviyorsun sen tepeleri.
Kullanırım.
Anca tepeleri.
Sevdin mi kızım ha?
Nereden yedim be, görmedim.
Ah!
<laughs>
Bıraktım ha. Kaya. Adam ol.
Lan görüyor seni oradan.
Lan neredesin?
Abi harbi senin kulaklık çok sıkıntı ha.
Tek mermi. Ele cele oldu.
Ya.
<laughs> Şifşi.
Aa. Aa. Ya sen ne kadar hızlı vuruyorsun be.
Sen ne sanıyorsun?
Look, as long as we leave here with the cash, I'm able to
Mangle Dog. Gelme.
Lan neredesin? Hunter?
<laughs> Ya Allah'ını seversen.
<laughs>
Nereye sıkıyor?
Neredeydin be? Görmedim ki seni. Hemen beni gör yani.
Mangle Dog. Mangle Dog.
Şu evi, şu A V P'yi bir kullanayım ya. Dur.
Tamam, kim alır, kim alırsa böyle bitiyor, tamam mı? Fark, fark et, ciddi söylüyorum.
Ee.
<laughs> Kaya'ya.
Abi ne gülüyorsun amına koyayım?
Oye, fenaydım. Evet arkadaşlar. Bu maç böyle devam ediyor. İkiye karşı tek de savaştım.
Okay, I'm feeling a bit good about this one.
Bak adamım konuşuyor. Duman ettim. Crazy Elo ikisini yumrukladım. Airplay'ledim. Headshot'ları gömdüm. <laughs>
Ya bırak.
Duman ettim.
Uyduruyorsun.
Arkadaşlar bu şekilde içerikten gelmesini istiyorsanız like, abone yorum.
Uydurma Hunter.